Bunu ihtiyaca binaen şeyde değiştireceğiz yani.
Dönüş değiştirilebilir.
Aslında o esnekliğimiz var bizim şu anda.
Genel bir değişiklik olacak mı yoksa ha, yoksa rötuş yapılacak.
Yok yok, sadece ufak tefek dokunuşlar. İşte mesela isimlikleri, dizaynını değiştirdik, yeni başladık.
Ha. Hmm.
Ama dedik ki kullanım açısından arkadaşlardan işte zaman zaman şikayetler geldi. Tamam dedik, bunu da bir bakalım daha nasıl yapabiliriz. Ee, birlikte şey yapıyoruz aslında, yeni şeyleri yeniden dizayn ediyoruz arkadaşlar.
Hmm. Evet.
Ama genel anlamda hem bizim arkadaşlarımız hem de dışarıdan aldığımız tepkiler, kıyafetler de bayağı rahatlar.
Güzel.
Yani en azından şu kravatı çıkartmış olmak bile onlara bir rahatlık sağladı.
Evet.
Ondan sonra ben bazen takılıyorum. Ee, erkek kabin arkadaşı diyorum kravat getirelim, yok yok diyorlar, biz böyle iyiyiz diyorlar. Ee, şimdi yelek geldi. İşte bundan sonra bir spor ayakkabı çalışıyoruz.
Spor ayakkabı, yelek.
Biraz daha şey. Çünkü biliyorsunuz kabine genelde topuklu ayakkabı giydiriyor. Topuktan sonra uçak içerisinde babet giyiyor.
Tabii, tabii.
Biz de dedik ki iki tane ayakkabı olmasın. Tek ayakkabıya dönelim. Bizim e, kadın uçucu ekibimizin de ayakkabılarını nasıl ilk başta ona göre dizayn ettik. Hani topuksuz dolgu topuk dedikleri ayakkabı. Şimdi dedik ki biraz daha rahat etsinler çünkü sekiz saatten fazla uçak içinde kalıyorlar.
Evet.
Bir gün içinde bir sürü koşturmaca. Ee, daha nasıl kendilerini konforlu hissedebilirler, rahat hissedebilirler. O yüzden şimdi e, şeylerin dizaynlarını yaptırdık. E, spor ayakkabılarının dizaynını yaptırdık.
Büyük bir firmayla mı çalışacaksınız yoksa şey mi?
E, biz genelde şöyle söyleyeyim.
Yani size marka özel mi çıkacak bir şey?
Biz genelde şunu yapıyoruz. İlk günden beri yerli markalarla çalışıyoruz.
Hmm. Evet, doğru.
Evet, kendimiz dizayn yaptırıyoruz ve kıyafetimizden tutun, bütün programlarımıza, aldığımız ürünlere, yazılımlara kadar yerlilerle ilerlemeye çalışıyoruz. En azından bu para, yani bizim kazandığımız para yurt dışına gitmiyor.
Evet.
Bir şekilde Türk ekonomi sisteminin, ekosistemin içinde kalıyor. Buna dikkat ediyoruz. Ve şunu da görüyoruz. Mesela çalıştığımız firma çok iyi. Diyoruz ki bunu bize dizayn edelim. Hızlı bir şekilde dizayn ediyoruz. Hızlı bir şekilde de işte Türkiye'deki yerli firmalardan kumaşları temin ediyoruz ve hemen üretime geçiyoruz. Öbür türlü hani yurt dışında çalışsanız oraya göndereceksiniz. Onlar te- tedarik edecekler vesaire. Şey değil. Biz biraz daha Türk insanının pratikliğini, hızlılığını, bu konulardaki çevikli çözüm odaklılığını kullanmaya çalışıyoruz.
Çözüm odaklı.
Ha, ne oluyor? Yazılımda Türkiye'de çalışıyorsunuz ya da diğer şeylerle. Tamam. Ee, bir şeyi yeni dizayn edildiği için Ee, belki yabancı firmayla çalışsanız hani yazılım konusunda e, elinize daha hazır ürün gelebilir. Ama yerli firmayla çalışıyorsunuz, ne oluyor? Biraz zaman alıyor bazı şeyleri yapmak ama yarın bir gün onların elinde de bir ürün olacak.
Evet.
Dışarıya satabilecekleri bir ürün olacak. Yani yirmi yirmi beş milyon yolcu taşıyan bir hava yolunun P S S dediğimiz sistemini yapmış bir firma olacak ve dışarıda da referans olarak da kendi ürünü daha fazla, daha rahat satabilecek.
Referans olarak.
İşte kıyafetleri yine aynı şekilde yerli firmayla çalışıyoruz. Yarın bir gün yurt dışına bir ihaleye girdiğinde işte bak Türkiye'nin en büyük firmasıyla biz çalıştık, bu bir referans olacak onlar için de, ya da yarın işte Türkiye'deki başka firmayla çalışabilecek. Yani bir bu şekilde bir nevi de bizim yerli sermayeli firmalarımıza yurt dışında e, ihalelere girmesi ya da daha büyük iş almaları ve Türkiye'ye daha fazla döviz getirebilmeleri için de destek oluyoruz.
Destek.
Bu, bugüne kadar yaptığımız bütün projelerde buna dikkat ediyoruz biz. Gerçekten. Ve bunu da bu şekilde uygulamaya çalışıyoruz. İşte, e, hani hemen girmiş gibi olduk. Bizim e, Anadolu Jet zamanında da alanda kiosklarımız vardı, backdroplarımız vardı. Backdrop dediğimiz yolcu online check-in kendisi kiosklardan yapıyor. Daha sonra bagajı götürüp kendisi bırakıyor.
Bagajını.
Yani orada herhangi bir daha check-in kontuarına gitmesine gerek yok. Bu sistemleri ve bu üretimde yine yerli firmalarla çalıştık. Biraz zaman aldı. Mesela bizim takvimde atıyorum bunları biz Nisan'da teslim almamız ve aktif etmemiz gerekiyordu ama yerli sanayide üretildiği için ufak tefek aksaklıklar oldu. Bunların gelişi biraz gecikti. Ama günün sonunda şu anda Sabiha Gökçen'de ben, e, yirmi altı tane backdrop'um, işte ellinin üzerinde kiosk'um hazır kuruldu. Yine Ankara'da kuruldu. Şimdi ne oluyor? Bu buradaki firmanın artık bir referansı oluyor. Biz biraz takvimde bazı şeylerde ufak sapmalar oldu mu? Saptı. Ama çok büyük operasyonu etkiledi mi? Etkilemedi. Ama günün sonunda yerli firmayla ortak kullanabileceğimiz bir ürünü piyasaya çıkartmış olduk. Yarın bir gün bizim için işte yüz tane ürettiler. Başka yere gidecekler. O firmalara da üretecekler. No, yani o, öyle bir sistem ki bunu üretirken yazılımı birçok şeyi belli bir içeride yapıyorlar. Daha sonra o kasa dediğimiz onların kasalarına gidiyorlar. İşte sanayide tabiri caizse göre gidiyorlar, bir tane atölyede ürettiriyorlar.
Hı hı. Ve ama yazılım kısmı
E, yazılım kısmı ne oluyor? Hem oradaki de kazanıyor.
kazanıyor.
Aynı zamanda oraya ilave istihdam sağlıyor. Biz bugüne kadar çalıştığımız bütün firmalarda ilave istihdama da katkı sağladık. Çünkü bizim verdiğimiz işi geliştirebilmek için, onların dizaynını yapabilmek için herkes yeni istihdam sağlıyor. Mesela AJet'in kurulması Bir nevi de ekonomide de yeni bir ekosistemin hareketlenmesine, yeni bir akışa neden oluyor. Bakın bugün biz iki bin yedi yüz tane personelimiz var. dokuz ayda istihdam ettik. Bu ne oluyor? Türkiye'deki işsizlik oranının biraz daha aşağı çekilmesine katkı sağlıyor. Bir de e, bin yedi yüz tane kabinimiz var. Bunlardan yaklaşık işte beş yüz altı yüz tane sektörden gelen tecrübeli arkadaşlarımız. Ama onun dışındakiler pırıl pırıl yeni gençler. iki bin iki doğumlu, iki bin üç doğumlu. Bu arkadaşlarımızın çoğunu hepiniz biliyorsunuz. Bir yeri okulu bitirip gittiğinizde ne diyor? Kaç yıl çalıştın, tecrüben ne? İşe al, işe girmede sıkıntı ama e, kabinde zaten sıfır tecrübesiz aldığınız için geçmiş background'ına bakmıyorsunuz. Orada İngilizce, sağlık şartları, boy, kilo ölçüleri var. Kendini ifade edebiliyor mu? Stres testlerinden geçiyor mu? Ayrı şeylerimiz var, onların mülakatları. Buraya geçen arkadaşımız pırıl pırıl geliyor, havacılık tutkusu var ve hayatına havacılıkta adım atmış oluyor ve böylece bin yedi yüz tane, dört yüz tecrübe çıktığınızda bin iki yüz bin üç yüz tane yeni okulunu bitirmiş havacılıkta ya da işte herhangi bir fakültenin dört yıllık bölümünü bitirmiş arkadaşlarımız geliyorlar, çalışmaya başlıyorlar ve bu şekilde de en azından ülkedeki genç nüfusun da istihdamına bir şekilde katkıda bulunuyoruz. Aslında ya benim son zamanlarda bu vesile kabin açılmışken yani rahatsız olduğum bir konu var. Sadece bizde de yaşanmıyor. Bütün hava yollarında da yaşanıyor. Şimdi malum Avrupa'da belli bir gecikmelerin etkisini Türkiye'de de yaşıyoruz. Ve uçaklar Avrupa'ya giderken uzun slot dediğimiz kalkış izinleri için uçak içinde beklemeler oluyor. Yani hem bizde yaşanıyor hem diğer sektörde. Yani yolcularımız sanki bu işin müsebbibi oradaki kabindeki görevli arkadaşımız ya da kokpit gibi ya da işte yer hizmetlerindeki arkadaşlar gibi son zamanlarda istemediğimiz şiddet olaylarına maruz kalıyorlar bu arkadaşlar. Yani şimdi hakikaten ne oluyor?
Havacılık kültürüyle alakalı bir şey.
Yani şimdi ben şunu düşünüyorum. Şimdi hani toplumda gördüğümüz var ya, hastanede doktora saldıran, işte okulda öğretmene saldıran, gittiği bir yerde bir hizmetle alakalı bir sorun olduğunda oradaki kişiye saldıran. Yani zihniyet aynı aslında. Şimdi uçakta siz kabine darpta bulunduğunuzda o heyecanla, ya bunlar dört kişi beş kişi gencecik çocuklar. yüz seksen yolcunun aynı şiddete ve onları tahrik ediyorsunuz. Yani o uçakta kendi çocuğunuz olabilir onu görev yapan, değil mi? Yeğeniniz olabilir, kardeşiniz o görevde çalışıyor olabilir. Yani kendi ailenizden birisine, dostunuza yapılmasını istemediğiniz bir hareketi niye orada kabin görevlilerine yapıyorsunuz?
Ve insanların hakikaten severek yaptıkları bir işi, yolcuyu bizim kabin, sadece bize değil bütün dünya sektöründe kabin, yolcunun uçağa geldiğinde stresini alan, güler yüzleriyle karşılayan ekiplerimiz, bizim gülen yüzümüz. Yani o arkadaşa hani yumruk atarak ya da darp ederek, iterek, kalkarak neyi elde edeceğiz? Ben şunu açıkça söyleyeyim. AJET'in yöneticisi olarak, üst düzey yöneticisi olarak uçakta benim kabin görevlisi arkadaşıma bu şekilde şiddet uygulayan kişilerle alakalı hem yasal haklarımı kullanıyorum hem de bu tarz yolcular uzun süre benim uçağımda uçamazlar. Ve onları blacklist dediğimiz uygulamamıza blacklist'e alıyorum ve bundan sonra da benim uçaklarda uçamayacaklar. Yani hiçbir şey ha, e, bir insana saldırmayı sizde haklı gösteremez. Göstermemesi de gerekiyor. Sağ olun, bununla ilgili geçen bizim bir Münih'te olay yaşanmıştı. Ee, hem sizlerin destekleri, yani kabini destekleyen, kabine saldırılmaması gerektiği yönündeki haberler e, bizi de mutlu etti. Niye? Yani uçak rotarlı doğru, acı yaşamış olabilirsiniz. Yani acil bir toplantınız da olabilir ama o uçağın içinde siz